Ne olur dikkat edin. Aklınızdan geçenler, ağzınızdan çıkanlar, bunlar sizin hayatınıza otomatik olarak çektiğiniz enerjiler olabilir. Çok dikkat edeceğiz niyetimize, kalbimizin ferahlığına.
Hı hı.
Kasım ayının sonuna kadar çok dikkat etmemiz lazım. Gerçekten mistik enerjilerin çok kuvvetli olduğu günler bizi bekliyor.
Evet.
Mucizeler bizi bekliyor. En olmaz dediğimiz şeylerin olduğunu görebiliriz.
Ay inşallah. En olmaz dediğimiz yani uyarı niteliğinde mi? Dikkat et. Kötü bir şey de olabilir mi yoksa daha çok mucizevi güzel olaylar mı?
Şimdi şöyle, eğer kötü taraftalarsa, yani kötülük yaptılarsa, vallahi en olmaz dedikleri yerden yakalanabilirler. Başları belaya girebilir, onu bilemem.
Hmm.
Ama iyi tarafta olanlar için artık vazgeçtikleriniz vardır. Geçmişten kırıklarınız olan, vazgeçtiğiniz kariyer hedefi olabilir, bir ilişki olabilir, aşka soğumuşsundur, aşktan vazgeçmişsindir. Yani vazgeçtiğimiz, ümidimizi kestiğimiz şeylerle alakalı. En olmadık yerden en olmadık zamanda.
Ay.
Öyle şanslar, öyle kısmetler yakalayabiliriz ki biz bile şoka gireriz.